Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Eğer binalarımız sağlam olsaydı insanlar ölmeyecek miydi? Tarım arazilerine bina yapmasaydık, yumuşak toprak üzerine bina yapmasaydık insanlar yaşayacak mıydı? Yani deprem kader mi gibi bir sual var. Evet, deprem kaderdir. Deprem kaderdir. Lakin kader nedir onu anlamamız gerekiyor. Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'larda kader meselesini 26. sözde sadece iki sayfada en avam bir insanın bile anlayabileceği tarzda izah etmiş. Biz ise oradan anladığımız kadarını inşallah izah etmeye çalışacağız. Şimdi zaman kavramı bize göre var. Yani dün, bugün ve yarın kavramı bize göre var. Biz insanlar zamanla kayıtlı varlıklarız. Lakin Cenab-ı Hakk'a göre zaman kavramı yok. Zamandan münezzeh bir zat olduğu için, zaman üstü bir zat olduğu için Cenab-ı Hakk'a göre dün, bugün ve yarın yok. Bu minval üzere girizgah yaptıktan sonra meseleye geçiyoruz. Şimdi Risale-i Nur'larda yine ayna misali var. Bunun üzerinden inşallah misali, meseleyi anlamaya çalışacağız. Şimdi elimde bir ayna olduğunu düşünün. Bu aynanın görebileceği alan mukabilindeki bir alan. Aynayı biraz yukarı kaldırdığımızda daha geniş bir alanı görecek. Daha yukarı kaldırdığımızda daha geniş bir alanı görecek. Yani bakış açısı ne kadar geniş olursa görmüş olduğu alan da o kadar fazla olacak. Mesela ben bu odayı ancak görebiliyorum. Biraz daha dışarı çıksam çevremdeki binaları görebilirim. Binanın üstüne çıksam, uçağın üzerine çıksam şehrimi görebilirim. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak manzara ala dediğimiz en yüksek bir bakış noktasından geçmişi, geleceği ve hazır anı aynı anda görüyor. Dolayısıyla bizim dün ne yaptığımızı, bugün ne yapıyor olduğumuzu, yarın ne yapacağımızı bir anda görüyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla yarın ne yapacağımızı falanca tarihte filan kulum şöyle yapacak diyor ve Cenab-ı Hak onu levh-i mahfuz dediğimiz kader defterine kaydediyor ve yazıyor. Yani Cenab-ı Hak yazdığı için biz yaşamıyoruz. Bizim ne yapacağımızı Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle görmüş ve o bildiğini yazmış. O vakitte biz onu yazıyoruz. Tekrar ediyorum. Cenab-ı Hak yazdığı için yaşamıyoruz. Yaşayacağımızı Cenab-ı Hak önceden görmüş. Bir örnek daha verelim mesela. Şimdi siz yüksek bir tepedesiniz. Aşağıda bir tren yolu var. Tren yolunun ucu uçuruma doğru gidiyor. Sol taraftan, sağ taraftan bir tren geliyor ve siz trenin biraz sonra uçurumdan uçacağını görüyorsunuz. Daha yukarıdan baktığınız için. Lakin trendeki makinist bunu görmüyor. Siz bunu kader defteri dediğimiz levh-i mahfuza yazdınız. Biraz sonra tren geldi. Makinist uçurumu görmediği için uçurumdan aşağıya düştü. Siz yazdığınız için mi düştü?
Hayır, değil mi? Siz yazdığınız için değil, siz o trenin biraz sonra düşeceğini gördünüz, yukarıdan baktınız, daha geniş alandan seyrettiniz ve trenin düşeceğini önceden bildiniz ve yazdınız. Siz yazdınız diye tren uçurumdan aşağıya düşmedi. Cenab-ı Hak işlerini böyle yapıyor. Yani ezeli ilmiyle gelmiş, geçmiş ve hazır anı aynı anda gördüğü için, zamandan münezzeh bir zat olduğu için ezeli ilmiyle bunu yazıyor. Daha sonra kaydediyor ve bizim o tarihte onu yaşamamız mukadder oluyor. Kader bu. Gelmiş, geçmiş ve hazır anın Cenab-ı Hak tarafından bilinmesi demek. Yani olacağın tespiti. Kilit nokta bu. Kader olacağın tespitidir. Olacağı tayin değil aslında. Olacağın tespitidir. Şimdi binalarımız sağlam olsaydı, insanlar tarım arazilerine bina yapmamış olsaydı bu kadar insan ölecek miydi? Ölmeyecek miydi? Anadolu'da yaygın görüş, ne olursa olsun insanlar ölecekti. Bir kısımda ölmeyecekti. Peki asıl isabetli karar ne? Şimdi biliyorsunuz Cebriye ve Mutezile diye iki tane batıl mezhep var. Şimdi Cebriler cüz-i ihtiyariyi reddeder. Derler ki ne olursa olsun o insan mutlaka o gece ölecekti. Yani vefat eden 50 bin insan o gece mutlaka ölecekti der. Muteziler der ki, Mutezile mezhebine mensup olanlar der ki, eğer binalar sağlam olsaydı, tarım arazilerine bina yapmamış olsaydık o insanlar yaşayacaktı. Hangisi doğru? İkisi de doğru değil. Neden? Çünkü o gece olması muhtemel olan deprem veya başka bir sebep gayba girer. Gaybı ise ancak Allah bilir. La ya'lemul gaybe illallah. Kur'an'da ayettir bu. Ne demek? İnsanlar depremde ölecek miydi? Ölmeyecek miydi? El cevap bizce meçhul. Bizce meçhul çünkü gayiptir. Gaybı ancak Allah bilir. Diyelim, burada bırakalım. İnşallah bir sonraki çalışmamız dağların zemine kazık olarak çakılması meselesi olacak. Teşekkürler. Allah'a emanet olunuz.